uçurumun kenarındayım. Hızır. Ulu Dilber Kalesi'nin burcunda. Muhteşem belaya nazır. Topukların boşluğun avcunda. Derin yar adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik Rüzgar yetecek Haydi beni Haytecek Uçurumun kenarındayım Hızır Civan hazır Divan hazır Perman hazır Kurban hazır Uçurumun kenarındayım Hızır Güzelliğin zulme çaldığı sınır Başım döner Beynim bulanır El etmez Gel etmez Gülcem uzaktan dolanır Uçurumun kenarındayım Hızır Gülce bir davet Mecaz değil maraz değil, gülce bir afet. Peri değil, huri değil, gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz, buram buram zehir. Yeryüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Hay beni, hay itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım. Hızır. Ben fakir. En hakir. Bin taksir. Ateşten. Kalleşten. Mızrakla gürzden. Dapralzden. Deccal'dan, yedi düvenden Korku nedir bilmeyen ben Tir tir titriyorum Gülce'den Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan Nutkum tutuluyor, ürperiyorum Saniyeler gözlerimde birer can Her saniyede bir can veriyorum. Uçurumun kenarındayım. Hızır.